Arkadaşlar merhaba, ben orman mühendisi Mustafa Duran. Bugün Adana ili Feke ilçesinde salep dikimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bugün altı Temmuz iki bin yirmi üç günlerden Perşembe arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir metre geniş, genişliğinde ve yaklaşık yedi sekiz metre uzunluğundaki ekim yastıklarımızı oluşturduk. Üzerine de yanmış hayvan gübresi ilave ettik arkadaşlar. Toprağı organik maddece zenginleştirsin ve yumuşatsın diye. Zaten toprağımız yumuşak kum gibi. Çok güzel bir toprağımız var. Ve buraya ekimi yaptık. Şimdi ikinci yastıktayız arkadaşlar. Araya bir yürüme yolu bıraktık. Normalde yürüme karığı, fakat burada biraz eğimli olduğu için arazi. Gördüğünüz gibi eğimli bir arazi. Ondan dolayı araya yürüme yolu şeklinde oldu. Şu an ikinci yastığımızı dikmekteyiz arkadaşlar. Kutuda saleplerimiz var. Anaçlık saleplerimiz. Bunlar genelde sekiz dokuz on gram büyüklüğündeki ana salepler. Şu an gördüğünüz gibi burada dikkat sıraladık arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken yumrular, yumrular arasında mesafe iki parmak veya üç parmak olabilir. Hani bir parmak genişliğinde de bırakabilirsiniz. O size kalmış. Biraz daha <clears throat> yumruğunun büyüklüğüne kalmış. Metrekareye ne kadar dikeceğiniz, kaç adet veya kaç kilo dikeceğiniz. Bir diğer dikkat etmeniz gereken de şu yumruğunun üst tarafında koparılan kısımdan çimlenme gerçekleşecek. Şu an netleştiriyorum. O kısımları yukarı gelecek şekilde dikersek çimlenme olduğu zaman daha rahat oluyor. Bir de derinlik şu şekilde şöyle bir beş altı santim olursa daha derin gerekmiyor. Barliya türlerinde bir on santimi bulabilir ama barliya dışındaki diğer türlerde o bir beş altı santim yeterli. Daha sonrasında da yumuşak toprakla üzerini kapatıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde. Bir taraftan tırmık ve çapayla karığımızı düzenliyoruz. Bu karık dikim yastığı bir metre genişliğinde arkadaşlar. Arada da bir yirmi otuz santimlik yürüyüş yolu var. Şurada gördüğünüz gibi. Aşağı kısımlarına da ekeceğiz.
Kültür alınan salep türlerden hemen hemen yedi sekiz tanesi rahatlıkla çoklu yumru verebiliyor arkadaşlar. Bunun için bazı teknik bilgiler var. Onlara uyarak üretim yapılırsa daha verimli bir netice alınır. Hani her işin püf noktaları olduğu gibi bu salep üretiminin de bazı püf noktaları var. Onlara uyularak tekniğe uygun bir üretim olursa elde edilecek netice ve sonuç çok başarılı ve güzel olacaktır. Bakalım biz de buradaki bahçede bildiğimiz tüm teknik uygulamaları uygulayarak seneye Nisan-Mayıs gibi hasat dönemine göre hasadımızı gerçekleştirip fidelerimizi tekrar dikip ikinci yumru alma tekniğini de uygulayacağız. Bakalım ilerleyen süreçlerde fidelerin, yumrularımızın fide haline gelmesi, çimlenme süreci Eylül ayında ve daha sonraki süreçlerde fide dönemi ve hasat dönemi gibi süreçleri de videoya çekip kanalımızda paylaşacağız. Bizleri destekleyip kanalımızı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum.